Bugün sizlerle Galore oynuyoruz. Bu oyunu görmüştüm. Arkadaşlar bu sefer her çektiğim oyunu illaki bir ilk kez falan filan çok oynadım. Maç çekiyorum. Bu ilk defa oynayacağım arkadaşlar bu sefer.
İyi görüntüleme olmuş. Bak 3 görüntüleme oldu şimdi.
Arkadaşlar şimdi yapalım bunu. Kabul edelim ya. Ne gerek var? Neyse yaratmaya bakalım bir. Harita oluşturalım arkadaşlar.
Acil önce
Arkadaşlar hangi oyun yapayım? Hangi oyun yapayım ben?
Ne?
Bir düşüneyim.
Tamam. Dur öyle.
Arkadaşlar buldum.
10 saat yetmesin yani.
Yine dur daha güzel. Arkadaşlar bir düşüneceğim ben. Arkadaşlar cup yapacağım oyun adı. Öyle bir oyun biliyorsunuz herhalde. Hani iki tane kahve cuptu. Hani iki tane kahve var ya, o maceralar işte, bosslar falan. Onaylayalım. Herhalde bekleyeceğiz. Ne oldu ki arkadaşlar oldu. Şimdi oyunumuz oluştu. Ben oluşturacağım daha. Bu oyun ne yapalım biz? Nasıl buradan bir şey seçelim. Şimdi arkadaşlar bir durun. Şimdi burayı değiştirmeyi öğren. Abi kişi kim? Herhalde bir mışıl biz. Bir dakika bakalım. Aa güzel, herhalde kaldırıyoruz. Arkadaşlar ben oyun yapma işlerinden çok sağlamım. Bırakamıyor muyuz şunu? Kamerayı yapamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar olmalı. Ayarlara gidelim. Gölge mesafesi. Arayüz boyutu. Kamera yumuşaklığı. Yayını bu var.
Arkadaşlar bir çıkalım. Ha işte bununla geleceğiz. Altımız gözüküyor mu? Arkadaşlar düzenleyeceğim oyunu ben. Çık çık. Herhalde düzenleme bu. Karakterimiz o. Şimdi arkadaşlar ben parkur şeyi yapacağım. Bu ne? İptal etmek. Şimdi birazcık eşya ekleyeceğiz. Merdiven. Ya çıkmasın. Arkadaşlar niye çıkıyor ki? Dur yukarı yap yukarı.
Ama o zaman direkt kayboluyor. Baştan başlamak gerekiyor. Direkt kayboluyorsun ona göre.
İlerlesin karakter.
Dur oynuyorsun.
Karakter ilerlemiyor. Ya. Zorunda.
Ona göre gel. E ben şu an iki tane şey imkansız videosu çektim.
Ya dur.
Benim var böyle zaman. Onu da ondan yapacağım. Şu işten sonra kaydedilsin. Şu videosu yükleme gel. Çöp yüklüyorum.
Neyse test edelim oyunu. Ya arkadaşlar çıkmasın o zaman.
Ses ekleyeceğim.
Durun ben peçeteyle sileyim arkadaşlar.
Dur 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 öyle.
Arkadaşlar sileyim peçeteyle, şimdi oluyor. Oyunu test etti. Arkadaşlar bir düzgün oyun yapamadım ya. Bir güzel bir düzgün oyun yapamadım.
Beceriksiz.
Haritayı geliştirmem lazım da benim. Atla. Şimdi arkadaşlar azıcık daha keşfedelim. Bu sefer bu ne? Kamera bu. Arkadaşlar bir ev ekleyelim biz de, harita çok boş olmasın. NPC ekleyelim.
Bence bunu da ekleyelim ya. Arkadaşlar bunları biliyorum da adını unuttum ben şu yaratıklar. Bu telif hakkı şu şimdi olmalı mahiyeli. Ya kötü ya. Arkadaşlar bunu eklesem de oyun zor olur. Öyle ekleyelim. Birazcık daha canavar ekleyelim biz. Mantık. Bu ne? Ev yapalım biz de küçük. Olursa tabii. Adım. Arkadaşlar büyütme yok mu? Bir büyütme bulamadık ya.
Paramı sanmıyorum.
Bir bulalım. Hadi bir silelim şu ögeyi.
18 görüntülenme almış.
Arkadaşlar bunlar iyi olur yani ev yapmak için.
İyi sen yaptın 204 görüntülenme almış.
Tamam. Dur çıkma.
İki tane çektim, bir ayla 44 ama.
Gireceğiz.
Brawl Stars bir görüntülenme almış.
Birazdan oyunki sesleneceğiz de. Büyüt büyüt. Bence küçültelim ya. Çünkü bizim kara
Evin ekranı sileceğim ben. İyi ıslak mendille sil.
çıktı yine. Hadi yukarı yapar mısın? Arkadaşlar ben ekran ıslak beni de sileceğim. Herhalde olmaz.
Arkadaşlar Egemen şu an tuvalette, onun gizliden video çekiyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Yarım kalmış ya.
Kod burayı. Buraya ev yapacağım ben. Arkadaşlar kaydetme şeyi yoktu.
Hala çekiyor bana geldi.
NPC var. Mobilya. Ya bir duvar yok mu arkadaşlar ya? Her şey var da. Ev yapmam lazım benim. Araçlar. Ha şunları iyi mesela. Dur bir yukarı yapayım ben de. Yukarı uçalım. Arkadaşlar bu ne büyütmüş ya. Oha. Buraya NPC var. O kovalıyor bize.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de Abril en la delegación Álvaro Obregón.
Kaç.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de Abril en la delegación Álvaro Obregón.
Adımı söyleyerek kovalıyor. Lan kaç kaç geliyor.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón.
İkinci şans. Geliyor arkadan.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López, de
Lan geliyor.
Ne yapalım?
Arkadaşlar şimdi geliştirmemiz lazım. Bu haritayı da bir bina eklemeyi başardık. Bitkiler. Ağaç iyi olur. Ağaçlar ekleyelim. Böyle. Şu NPC de var arkadaşlar. Kovalıyor o. Hayatta kalma şey olsun.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió
Ben ne yaptım ben? Hava durumu. Bu iyi. Şimdi arkadaşlar daha güzel şeyler ekleyelim. Toplamak. Arkadaşlar bir duvar yok mu ya? Ha, bir şey dikkatimi çekti. Modellerim ne? Çok hızlı. Şimdi arkadaşlar daha ne ekleyebiliriz? Arkadaşlar bunun part 2'sini çekmeyi düşünüyorum. Yorumlara yazın. Ne ekleyeceğim? Sağ. Mobilyalar. Kopyalama da varmış.
Bir görüntülenme, 8 görüntülenme. O Ege 208 olmuş.
Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Önceki 77 olmuş Ege görüntülenme.
Mantıklı.
Arkadaşlar ben bakacağım birazcık. Etkileşim.
Ege senin çakman var Ege. Söyleyeyim mi adını senin kral? Söyleyeyim mi?
Evet.
Egemen Pro 01 oyun.
Kamerayı da buraya koyayım.
Logosu var. O mega bak, ben 15 videom vardı ben bir abonem vardı şimdi. Onun 3 videosu var, bir abonesi var. Nasıl oluyor bu? Şimdi 35 ama videom var, abonem var.
Arkadaşlar şimdi yapalım. Şunu koyalım.
Kimin kanalı bu? Brawl Stars vlog çekiyor galiba. Brawl Stars vlog çekiyor.
Arkadaşlar şimdi başlayacağım oyuna.
Ne başlayacağım? Hani ben başlayacağım, oyun başlayacağım.
O tuş yok ki.
77.
Arkadaşlar aldı. Arkadaşlar merdiven koyuyoruz. En son NPC'den kaçmıştık. Video durdurmayı durduruyorum ben. Hayata kal yazayım ben de haritanın adını. Onaylama. Şimdi arkadaşlar bölge ekleyeceğim. Arkadaşlar burada bir zemin ekleyeyim. Ya niye çıkıyoruz? İnsan ekleyelim. Küçült.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón.
Bilmiyorum.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió en la delegación Álvaro Obregón.
Ben oldu gelemedim ben.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón.
Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López,
Arkadaşlar, dur. Bu karakter ekleyeceğim ben de. Haritayı geliştirelim birazcık. Aşağı indirelim. Belki binip kaçarız ondan. Hadi bitti. Şimdi arkadaşlar bir haritayı birazcık bir daha ekleyeceğiz. Arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Telefon şarjı bitiyor. Hadi görüşürüz.
Işığı taksana ya.